Alem yoktan yaratılıyor. Demek ki o cemal, kemal ve ihsan Rabbin cemal, kemal ve ihsanıdır değil mi? Onlar üzerinde görünüyor. Neye benziyor o zaman? Nasıl ki güneş nurun kaynağıdır. Yerde görülen nurlar onun nurunun aksidir. O zaman bir aynada görülen güneş, gökteki güneşle onu nasıl kıyas edeceksin? Değil mi? Yani kıyas kaldırır mı? Dersin ki bundaki aynadaki güneş, aynadaki akis zaten o güneşin aksidir. Biri bir lema parıltıdır, öbürü onun zatıdır. İşte Cenab-ı Hakk'ın cemal ve kemalinin mevcudatın cemal ve kemaline olan nispeti bir güneşin aynada küçük birkaç parıltısına olan nispeti gibi de değildir. Daha o bile değil yani bu kıyas götürmez. Anlaşıldı mı? Çünkü Rab o dahi mahluktur. Yani camın güneşe yaptığı aynadarlık gibi değildir ki şu fani mevcudat vacibül vücuda ne kadar aynadarlık yapabilme kabiliyetindedir. Güneş neticede yine mahluk, ayna yine biraz gösterir. Bu aynı oranda da değil. Çok kesif aynalardır değil mi? Kaç gölge perdeden geçmiş gölgenin gölgesi. Cenab-ı Hak <clears throat> bunun için insanı bu vazifeyle yarattığından dolayı ona şiddetli bir merak vermiş. Ta ki insan onu merak etsin, onu arasın, bulsun, talep etsin ve merak muhabbeti en çok tahrik eden şeylerden birisidir. Anladın mı? Merak ettiğin şeye de dikkat et ha. Merak ettiğin şeyi bir müddet sonra sevmeye başlarsın. Merak da insan en zayıf damarından birisidir. Fıtratın esası. Dayanamaz ona. Merak uğruna hayatını tehlikeye atanlar var. Bak hayatından daha çok seviyor. Değil mi? Peki böyle acip bir kainatın Halık'ı, saniini insan nasıl merak etmez? Ve nasıl o cemal ve kemali alemde görünce kaç perde arkasında bunun tecelli geliyor ya. O Allahu Teala'nın senin nazarına çekilen peçesini kaldırıp onun cemalini ve vücudunu görmek insan nasıl arzu etmez ya?